Merhaba arkadaşlar. Bugün bölme ve bölünebilme soru çözüm videosuyla sizinle birlikteyiz. Instagram hesabımız bilgi_evimiz63. Bu hesaptan bize sorularınızı sorabilir, önerilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz 48 bölü 2 kare 2'ye bölüm 2 nokta devam ediyor. İfadeye göre kare yerine yazılabilecek rakamlar toplamı kaçtır? Dikkat edersek şu 48 devam ediyor arkadaşlar. O zaman 2 yerine 1 vererek başlayalım. Yani kare yerine 1 vererek başlayalım. 21 ne yapar? 2 ile çarpıp 2 ile çarpacağız. Çarpı 2 42. Bu olabilir. Neden olabilir? Çünkü buradan 42 yazıp 6, sonra buradaki sayı aşağı iner. İşlemde devam edebiliriz. Burada sorun yok. 1 için sorun yok. 2 için deneyelim arkadaşlar. 22 bölü pardon çarpı 2 44. 44 yazabilir miyiz? Yazarız. 44 deriz. Bu 4 aşağı iner. İşlemimiz devam eder. 2 için de sıkıntı yok. 3 için deneyelim. 23 çarpı 2 46. 46 için sorun var mı? Hayır, 46 için de sorun yok. 6, 2 olarak devam eder. İşlemimiz devam eder. 3 için de sorun yok. 4 için bakalım. 44 çarpı 2 ne yapar arkadaşlar? Ne yapar? Pardon. 24 çarpı 2 48 yapar. 48 için sorun var mı? Hayır. 48 yazarız. 0 0 sıkıntı yok. 5 için yaparsak 25 çarpı 2 50 yapar. Burada sorun var. Bunu arıyorduk işte arkadaşlar. Buraya 50 yazdığımız zaman şurası eksili geleceği için olmaz. Burasının sıfırdan büyük olması gerektiğini önceki videolarımızda belirtmiştik. Demek ki 5 olamaz. 5'ten öncekiler hangileri? 1 artı 2 artı 3 artı 4. Bunun toplamı neydi arkadaşlar? İstersek tek tek toplayabiliriz. İstersek de bir formül vermiştik. Son terim çarpı son terim artı 1 bölü 2 demiştik. Yani 4 çarpı 5 bölü 2, 2 de sadeleşir. Cevabımız arkadaşlar 10 gelecektir. İkinci sorumuz x, y elemandır. Doğal sayı olmak üzere bu işlemde bölen ile bölüm yer değiştiğinde kalan değişmediğine göre y'nin alabileceği kaç değer vardır demiş. Demek ki şu x'i yer değiştirdiği zaman 8 yani kalanımız değişmiyor. Buna göre y'nin alabileceği kaç değer vardır bunu soruyor bize arkadaşlar. Biz ne demiştik arkadaşlar? Kalan her zaman bölenden küçük olmak zorundaydı. O zaman şu birinci şekilde bir deneyelim. 8 küçüktür y olmak zorunda. Şurada işlemi ayıralım. Bir de arkadaşlar yerlerini değiştirelim. Şuraya şu işle yerlerini değiştirelim. Yani x bölü 18 eksi y, y aşağı bölü kalan 8 değişmiyor. Burada 8 küçüktür bundan olmak üzere 8 küçüktür 18 eksi y diyelim. Evet. Y'yi bu tarafa atalım. Y küçüktür 10'dan. Şu ifadeyle şu ifadeyi birleştirirsek 8 küçüktür y'den, o da küçüktür 10'dan. Burada alabileceği hangi değer var arkadaşlar? Kaç değer var? Bir değer var. O da 9'dur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. X bölü bölen y artı 1 bölüm 4 kalan 1. Yandaki işleme göre x'in y cinsinden değeri kaçtır? Biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? X eşittir diyorduk. Bölen ile bölümün çarpımı 4 çarpı y artı 1 artı kalan diyorduk. Kalanımız 1. O zaman x eşittir 4y artı 4 artı 1. O zaman x eşittir 4y artı 5. X'in y cinsinden değeri bu şekilde bulunur arkadaşlar. Peki y'nin x cinsinden sorsaydı, soruyu y'nin x cinsinden değeri kaçtır deseydi. O zaman arkadaşlar y'yi yalnız bırakacaktık. İfademiz şöyle olacaktı. X eşittir 4y artı 5 bulduk ya arkadaşlar. Bize y'nin x cinsinden değeri, y'yi yalnız bırakalım. 5'i bu tarafa atalım. X eksi 5 olur. Bu tarafta 4y kalır. Her tarafı 4'e bölelim y'yi yalnız bırakmak için. O zaman y eşittir x eksi 5 bölü 4 olacaktır. Bize x'in y cinsinden değerini sorduğu zaman bu, y'nin x cinsinden değerini söylediği zaman yapacağımız şey bu. Sonraki sorumuz 6, 7m doğal sayısı 3 ile kalansız bölünebildiğine göre m'nin alabileceği değerler toplamı. 3 ile bölünebilmede ne yapıyorduk arkadaşlar? Rakamlar toplamına bakacağız. Rakamlar toplamı.
Toplamı. Toplayalım rakamlarını. 6 artı 7 var. Artı m. Ne olması gerekiyor kalansız bölünebilmesi için? 3'ün katı bir sayı olması gerekiyor. Biz buna 3K diyelim. Devam edelim toplamamıza. 6, 7 daha 13 arkadaşlar. 13 artı m eşittir ne? 3K'ya. 3'ün katı sayılara. 13'ten büyük 3'ün katı hangisi var arkadaşlar? 3 çarpı 5 15 var. O zaman 15 için m eşittir 2 gelir. 6 kere 3 18. O zaman 18 için m eşittir 5 gelir. 7 kere 3 21. 21 için m'nin gelebileceği sayı 9. 8 için bakalım 24, m'nin kaç olması gerekir? 11 olması gerekir. Ama 11 olduğu zaman m bir rakam olmaz. Bunun için alabileceği değerler toplamını sormuş. 2, 5, 9. Ne yapar arkadaşlar? 7, 16. Bu soru da böyleydi. Soru 5. 7, x, 2, 6, y doğal sayısı 3 ve 5 ile kalansız bölünebiliyor. Buna göre x artı y toplamının alabileceği en büyük değeri soruyor. En büyük değer kaçtır? 3 ve 5'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? 3'ünki neydi? Rakamları toplamının 3'ün katı. 5'inki neydi? Sonu 0 ya da 5. Evet. Bunu sağlamak için arkadaşlar bize kesin sonuç veren hangisi? 0 veya 5. Kesin sonuç veren 5 olduğu için 5'ten başlayacağız. İki durum var. Ya sonu 0 olacak ya 5 olacak. O zaman yazalım arkadaşlar. 7, x, 2, 6 sonu 0 olsun. Sonra buradan devam edelim. 7, x, 2, 6 sonu 5 olsun. Bu şekilde 5 ile kalansız bölünür bu sayılar. 3 ile kalansız bölüne bakalım. 3 ile kalansız bölünebilmesi için rakamlar toplamı 3'ün katı olacaktı. 7, 2 daha 9, 9, 6 daha 15. 15 artı x eşittir 3'ün katına. 15 arkadaşlar 3, 5 kere 3 15. O zaman x'e biz 0 verebiliriz. 6 kere 3 18. X eşittir 3 olur. 7 kere 3 21. O zaman 21 olabilmesi için x eşittir 6 olur. 8 kere 3 24. X eşittir 9 olur. Arkadaşlar en büyük dediği için biz 9'u seçeriz. 9 seçtik. O zaman burada x eşittir 9, y eşittir 0. Toplamı ne olur arkadaşlar? 9 olur.
Buradaki soruya geçelim. 5 ile bölünebilmesi için yaptık. Sonu 5 oldu. Ve 3 ile bölünebilmeye bakalım. 7 2 daha 9, 6 daha 15, 5 daha 20. 20 artı x eşittir 3'ün katı. 20'den büyük 3'ün katı 7 kere 3 21 var. O zaman x eşittir 1 gelir. 8 kere 3 24, x eşittir 4 gelir. 9 kere 3 27, x eşittir 7 gelir. 10 kere 3 30, x eşittir 10 gelir. O zaman rakam olmaz. Burada en büyük dediği için x eşittir 7 almamız gerekiyor. 7 alırsak x eşittir 7. Y'yi kaç almıştık? Y'yi 5 almıştık. Toplayalım. 12. Bize en büyük dediği için doğru cevabımız 12 olacaktır. Bir sonraki sorumuz m elemandır reel sayı olmak üzere 5m artı 2 sayısı 3m eksi 2 sayısına bölündüğünde bölüm 2 kalan 1 olduğuna göre m kaçtır? Aslında bize arkadaşlar şunu demek istiyor. 5m artı 2 bölü 3m eksi 2 bölüm 2 kalan 1. Burada m'i soruyor. Ne demiştik? Bölünen eşittir bölüm çarpı bölen, bölüm çarpı bölen artı kalan demiştik. O zaman 5m artı 2 eşittir 3m eksi 2 çarpı 2 artı 1. Yapalım. 5m artı 2 eşittir. Şu 2'yi içeriye dağıtırsak arkadaşlar 6m eksi 4 artı 1'imiz var. M'i bu tarafa atalım arkadaşlar. 2 bu tarafa atalım. M bu tarafa gelsin. 2 bu tarafa gelsin. Ne olur arkadaşlar? M bu tarafa gidince M bu tarafa gidecek. Eksi 4 artı 2m bu tarafa gidecek. M bu tarafa gidince ne olur? M olur. 6m'den 5m çıkarsa m olur. Eşittir. Eksi 4 bu tarafa artı 4 diye geçer. 4 artı 2. Artı 1 bu tarafa eksi 1 diye geçer. 6 eksi 1 5. M eşittir 5 gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. X sayısının 5 ile bölümünden kalan 2'dir. Buna göre x kare eksi 2x artı 5 sayısının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Bu gibi sorularda arkadaşlar x sayısını 5 ile bölümünden kalanı biliyorsak x'li ifadelerde x yerine götürüp 2 yazacağız arkadaşlar. Kalanı yazacağız. Hemen yazalım. 2 yazdık. 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 artı 5. Bu sayının 5 ile bölümünden bakacağız. 2'nin karesi 4. 2 kere 2 4. Eksi var. Eksi 4 artı 5. Ne olur? Artı 4 eksi 4 gider. 5 kalır. 5'in 5 ile bölümüne bakacağız. 1 kere 5 5 kalan 0. Demek ki kalanımız 0'mış arkadaşlar.
Toplamları 106 olan soru 8. Toplamları 106 olan iki sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm 5 kalan 4 olduğuna göre bu sayıdan büyük olanı kaçtır? Arkadaşlar sayımız, küçük sayımız A olsun. Küçük sayımız A olsun. Toplamları 106 olacağı için büyük sayımız 106 eksi A olsun. Topladığımız zaman artı A eksi A birbirini götürür ve toplam 106 olur. İstediğimiz şeyi sağladı. Diyor ki büyüğü küçüğüne bölündüğü zaman büyüğümüz 106 eksi A. 106 eksi A bölü A bölüm 5 kalan 4 demiş. Gereken işlemleri şurada yapalım. 106 eksi A eşittir 5 çarpı A artı 4. Hemen eksi A'yı bu tarafa, 4'ü bu tarafa atalım. 102 eşittir 6A'ya. 102'yi 6'ya bölelim arkadaşlar. 102'yi 6'ya bölersek 2 kere 1 kere 6 6, burada kalan 4 42. 42 içinde 6 kaç defa var? 7 defa var. Demek ki A eşittir 17'ymiş. Peki bu küçüğü büyüğü bize büyüğünü soruyor. Büyük olan. Büyük olanı bulmak için 106'dan A'yı çıkaralım. 106 A'mız kaçtı? 17 idi. Çıkardığımız zaman 16'dan 7 çıktığı zaman 9 ve ondan birisi 89 arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. 2A 5 8B sayısının 11 ile bölümünden 11 ile tam bölünebiliyor. Buna göre B eksi farkı kaçtır? 11 ile bölünebilme neydi arkadaşlar? 1 artı 1 eksi koyuyorduk. Koyalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artı verdiklerimiz hangisi? 2, 5 ve B. Bunları toplayalım. 2, 5 daha 7 artı B. 7 artı B. Eksi. Eksi koyduklarımız hangisi? 8 ve A. Eksi 8 artı A diyoruz. Hemen bu eksiyi içeriye dağıtalım. 7 artı B eksi 8 eksi A. O zaman B eksi A eksi 1 eşittir 11'in katı bir sayı olacak arkadaşlar. 11'in katı bir sayı. Arkadaşlar şuraya B eksi A'ya biz 1 verirsek, B eksi A'ya 1 verirsek 1 eksi 1 0 olur. 0 da 11'in bir katı olduğu için B eksi A'mız eşittir 1 olacaktır. 6 basamaklı sonraki sorumuz 6 basamaklı 6A 5 7B 8 sayısının 3 ile bölümünden kalan 1'dir. Buna göre A artı B toplamı en az kaçtır? 3 ile bölümden kalan 1 mi? Evet. 3 ile bölümde ne yapıyorduk arkadaşlar? Rakamları toplamına bakıyorduk. Rakamlarını toplayalım. 6, 5 daha 11. 7 daha 18. 8 daha 26. 26 artı A artı B eşittir 3'ün katı olmalı.
Ve kalan 1 dediği için 3'ün katı artı 1. Burada bir yanılgıya düşmeyelim. Devam edelim. 1'i şu tarafa attığımız zaman arkadaşlar eksi 1 diye geçer. 26 eksi 1 25. 25 artı A artı B eşittir 3'ün katı olacak. 25'ten büyük 3'ün katı hangisi var arkadaşlar? 9 kere 3 27. K'ya 9 verirsek 9 kere 3 27. A artı B eşittir 2 gelecektir. Bizden en azı istediği için hemen sonraki en büyük 3'ün katını aldığımız için A artı B eşittir 2 gelecektir. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.